Ah, bu da ne böyle? Ne işi var bunun burada? Süpermen, senin bir fikrin var mı? Batman, burada ne olduğunu ben de anlamadım. Herkesin bizim videoları izlemesi gerekmiyor mu? Batman, Süpermen, durumu ben size açıklayayım. Bu aralar Kaptan Amerika ve Iron Man biraz popüler. O yüzden bu videoda karşımızda duran bu oyuncağı arkadaşlarla birlikte açıp oynayacağım. Dilerseniz siz de bize katılabilirsiniz. Tamam, öyle olsun bakalım. Ama bunların bizden daha güçlü olduğunu zannetmiyorum. Hadi gidelim Süpermen. Süper oyuncaklardan sizlere de merhaba arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Evet arkadaşlar, bu videoda Marvel Super Hero Mashers oyuncak setini açacağız. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, kutunun içinde neredeyse olmayan süper kahraman yok. Evet, Kaptan Amerika burada görüyorsunuz. Hulk, Iron Man, Thor ve diğer kahramanların parçaları da kutunun içerisinde. Kendi süper kahramanımızı da oluşturabileceğiz arkadaşlar. Bu oyuncağı görür görmez vuruldum diyebilirim. İşte görüyorsunuz, burada da örnek bir süper kahraman oluşturmuşlar arkadaşlar. Evet, gerçekten çok eğlenceli bir oyuncağa benziyor. Kutudan çıkartıyorum parçaları. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, paketi yavaş yavaş çıkartıyorum. Görüyorsunuz, bu şekilde içindeki parçaları daha net görebiliyorsunuz. Şimdi bu kutudan da çıkartalım parçaları. Ve evet, sonunda arkadaşlar tüm parçaları çıkardım. Görüyorsunuz, birçok parça var. Kaptan Amerika'yı yarım bir şekilde görüyorsunuz. Kaptan Amerika'nın kalkanı, Iron Man kafası, Hulk'un kafası, Iron Man'in vücudu. Birçok parça var. Thor'un da çekici var arkadaşlar. Thor'un kafası da hemen burada olmalı işte. O da burada. Evet, öncelikle acaba hangisini oluştursam? Hmm, düşünüyorum biraz. Batman, bu saçmalık da ne böyle? Bu parçalardan nasıl bir süper kahraman oluşturacaklar ki? Ben de anlamadım Süpermen. İzleyip görelim. Tamam, hadi izleyelim ama bu büyük bir saçmalık. Kararımı verdim arkadaşlar. İlk olarak Kaptan Amerika'yı oluşturacağım. Bu aralar Kaptan Amerika Kahramanların Savaşı filmi sinemalarda biliyorsunuz arkadaşlar. İzleyenlerden filmle ilgili yorumlarını bekliyorum. Filmi beğendiniz mi? Kaptan Amerika mı yoksa Iron Man mi? Yorum olarak bana yazın lütfen. Kahramanımızı yavaş yavaş oluşturuyorum. İşte Kaptan Amerika karşınızda. Hemen kalkanını da verelim.
Evet, işte Kaptan Amerika. Nasıl görünüyor arkadaşlar? Gayet güzel. Boyutları da iyi arkadaşlar. Süpermen ve Batman'in önüne koyunca da aynı boyutta olduğunu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar biraz değişik süper kahramanlar deneyelim. Pişt, Kaptan Amerika, bana baksana. Ne oluyor Süpermen? Söyle. Kaptan Amerika, benden daha güçlü olduğunu mu zannediyorsun? Süpermen, seninle alıp veremediğim bir şey yok. Ben Iron Man'le mücadele ediyorum. Lütfen beni yalnız bırak. Tamam Kaptan Amerika, sen de kendine dikkat et. Evet arkadaşlar, şimdi de Iron Man nasılmış bir de ona göz atalım. Bakalım Iron Man'i nasıl oluşturabiliriz? Iron Man'i oluşturmak için Kaptan Amerika'nın ayaklarına ihtiyacım var. Kusura bakma Kaptan Amerika. Ve işte karşınızda yarı Kaptan Amerika, yarı Iron Man. Nasıl görünüyor arkadaşlar? Yeni yaratmış olduğumuz süper kahraman. Kusura bakma Kaptan Amerika. Daha ilginç ne yaratabiliriz acaba? Bir de ona bakalım. Ve işte karşınızda yeni süper kahramanımız. Biraz Hulk, biraz Iron Man, biraz da Kaptan Amerika arkadaşlar. Nasıl görünüyor ama? Gayet güçlü görünüyor bence. Yeni süper kahramanımız bu olabilir. Ne dersiniz? Ha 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 ha. Arkadaşlar sanırım daha da güçlü bir süper kahraman yarattım. Ve işte karşınızda yeni süper kahramanım. Ta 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 tam. Evet arkadaşlar, biraz da Thor kattım yeni süper kahramanımıza. Çekici var elinde, görüyorsunuz. Bu çekici Thor'dan başka kimse kullanamadığı için Thor'un da kafasını süper kahramanımıza yerleştirdim. İşte yeni süper kahramanımız, muhtemelen en yenilmezi, en güçlüsü bu oldu. Ne dersiniz arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar, dünyayı kötülerden kurtaracak olan yeni süper kahramanımızı oluşturduk. Kutudaki diğer parçalara da bakalım. İşte Hawkeye'in kafası. Doğru söylüyorum değil mi arkadaşlar? Ve onun silahı. İşte burada. Ve kutudaki diğer silah da bu arkadaşlar. Bunu kim kullanıyordu? Bilemedim. Bilen varsa lütfen bana yazsın. Bu şekilde silahı kurduk. Buraya bastırınca fırlatacak. Bakalım nasıl gidiyormuş. Evet, gayet hızlı bir şekilde atıyor.
Evet, gerçekten bu da eğlenceli bir parçaymış arkadaşlar. Süpermen, Alper abi iyice delirdi artık. Yarattığı bu saçma süper kahramanın dünyayı kurtaracağını zannediyor. Evet, saçmaladı biraz Batman. Ama neyse ki biz hala buradayız. Biz onlardan daha güçlüyüz. Dünyanın başına kötü bir şey gelirse biz buradayız. Ve işte yarattığımız süper kahramanımız son kez karşımızda arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü görünüyor. Sizce de öyle değil mi? Arkadaşlar, umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir. Beğendim butonuna basmayı unutmayın ve Süper Oyuncaklar kanalında takipte kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Siz de artık sesinizi kesin, tamam mı? Alın bakalım.